Parkelerinizin rengini değiştirebilmek için öncelikle parkelerinizin yapısını çok iyi bilmeniz lazım. Örneğin bir laminat parke varsa zemininizde, yani talaş tozu, sıkıştırılmış talaş tozu üzerine reçine emdirilmiş kağıt baskıdır bu. Bunun rengini değiştirmeniz mümkün değil. Bunu ya sökeceksiniz ya da üzerine bir başka parke uygulayarak rengini değiştireceksiniz. Bunda bir işlem yapmamız söz konusu değildir. Ama eğer zemininizdeki parke masifse, yani bu gördüğünüz gibi tamamen blok halde ahşap, kurutulmuş, hazırlanmış bir ahşapsa zemininizde olan parke, bunun rengini değiştirmeniz mümkün. Aynı şekilde eğer zemininizdeki parke lamine parke ise buradaki gibi üzerindeki yine masif, altında bir başka ahşap tabakası varsa üzerinde gördüğünüz şuradaki katman 3 milim, 4 milim, 5 milim her neyse bu alanda bir oynama yapabilir ve bunun bir defaya mahsus, yani belki de en fazla iki defaya mahsus olarak rengini değiştirmeniz mümkün. Parkenin rengini değiştirebilmeniz için bir profesyonel yardım almanızı öneririm. Çünkü bu kendi başınıza yapabileceğiniz bir işlem değil. Renk değiştirme işleminde öncelikle mevcut rengin ve cilanın ortadan kalkması gerekiyor. Bunun için sistre dediğimiz bir uygulama var. Bu bir çeşit zımpara yöntemidir. Bir makinayla bir usta gelir ve tüm parkenizin olduğu bölümü zımparalar. Üzerindeki cilayı, parkenin rengini, boyayı tamamen kaldırır ve ilk gün yapıldığı gibi masif hale dönüştürür tekrar. O ham ağacı görürsünüz. Bundan sonra üzerine sırasıyla deneme yanılma yoluyla üzerine boya sürülerek istediğiniz renge dönüştürmek için bir alandaki, bu alan bir yerlerde böyle çok ortalıkta olmayan bir alanda yapmanızı öneririm. Ustanızla beraber ürünün rengine bakıp o renkte karar kıldıktan sonra tüm alana onun uygulanması gerekir. Bu uygulamayı yaparken genellikle çok iyi ustalar tercih etmenizi öneririm. Çünkü bu çok dikkatlice yapılması gereken bir uygulama. Hatta bunu tek ustanın yapması ve tek elden çıkması bile belki de çok önemli olabilir. Bundan sonra bu işlem yapıldıktan sonra üzerine tercihinize göre parlak veya mat veya yarı mat cila uygulanabilir. Bu şekilde parkenizin rengini değiştirmeniz mümkün. Masif parkede bunu birkaç defa yapabilecekken laminelerde bunu bir veya en fazla iki defa yapabilirsiniz. Çünkü o üzerindeki ağaç katmanı zımparalandıkça küçülecek ve daralacaktır. Bu işlemi yaparken de zemininizde Kullanılacak olan o sistre aletinin veya bu işi yapacak olan ekibin deneyimli olması, bu konuda yetkin kişiler olması çok önemlidir. Merak ettiğiniz sorular için yorum yazabilir, yeni bölümlerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.